Bazılarına göre evren olmadan önce hiçbir şey yoktu. Yanılıyorlardı. Karanlık vardı. Halen var.
Sana bir söz verdim. Geri döndüm.
Bir şey mi olacak?
Sıkı tutun.
Dur, ne oldu?
Yakında.
Bizim dünyalarımız ayrı. Belki de bu gerçekten gereklidir.
Bir şey yapmazsak bizi yok edecekler.
Bir sor kendine. İnandıkların uğruna neyi feda edersin?
Thor, Karanlık Dünya.
Yardım için bana geldiğine göre çok çaresiz olmalısın.
Bana ihanet edersen seni öldürürüm.
Ne zaman başlıyoruz?
Yakında üç boyutlu olarak sinemalarda.